Merhabalar sevgili gençler, Bizim Hoca kanalındasınız. Hepiniz hoş geldiniz sevgili gençler. Bu dersimizde soru çözümlerine devam ediyoruz. Yine Aydın Yayınlarından 9. sınıf Kimya Soru Bankası'ndan simyadan kimyaya konusuyla ilgili soru çözümleri yapacağız. Biliyorsunuz basit bir konu ama basit olmasının yanında şöyle bir özelliği var. Bilgi çok fazla. Yani bu bilgileri aklımızda tutabilmemiz için bazı yöntemlere ihtiyacımız var. Yazarak çalışmak gibi ama soru çözümü de bir yöntemdir. O nedenle ben böyle bir video çekmeye karar verdim. Umarım işinize yarar diyerek başlıyorum birinci soruma. Simyacılar için aşağıda verilen açıklamalardan hangisi yanlıştır? Simyaya alşimi, simyacılara alşimist denir. Evet, biz simyaya alşimi deriz. Alşimiyle uğraşanlara da alşimist deriz. Çok kullanılmasa da söyleniyor. Evet, doğrudur. Yanlış arıyoruz. Bugün kullandığımız deney araç gereçlerinin ilk basit örneklerini yapmışlardır. Cabir bin Hayyan'ı hatırlayın arkadaşlar. İmbik aletini geliştirmiş. İmbiği nerede kullanmış? Damıtma düzeneklerinde. Simyacıların yaptığı ilk düzenekleri biz hala kullanıyoruz. Bu da doğrudur. Keşifleri daha çok rastlantısal özellikler taşır. Evet, deneme yanılma yolu yöntemiyle çalışmışlar çoğunlukla. Her zaman, hatta çoğunlukla demeyelim, her zaman deneme yanılma yöntemlerini kullanmışlar. Doğru. Arayışları beslenme, barınma ve korunma gibi temel ihtiyaçları karşılamak üzerine olmuştur. Evet, simyanın tam olarak çıkış noktası bu arkadaşlar. Yani beslenme, karınları acıkmış, barınmaya ihtiyaçları olmuş, korunmaya ihtiyaçları olmuş. Çok temel insani ihtiyaçlar ve bunlara çözümler aramışlar. Tabii ki buna hastalık tedavisini de ekleyebiliriz. Onlara da çözüm aramaya çalışmışlar. Sonuç olarak bu da simyacıların yaptığı çalışmalardan biridir. Çalışmaların sonucunda sistematik bilgi birikimi oluşmuştur. Şunu bir küçücük açacağım yan tarafta arkadaşlar. Simyacılar diyelim bir A bilgisini buldular. Bir de B bilgisini buldular. Diyelim bir de C bilgisi. 3 tane bilgileri var. Ama simyacılar A ile B arasındaki ilişkiyi düşünmemiş. Ya da C ile A arasındaki ilişkiyi düşünmemiş. Her bir bilgiyi kendi başına düşünmüş. Onun için bir sistematik bir örüntü oluşmamış bilgiler arasında. Bu sebeple bilgiler birbirini desteklememiş. O sebeple de gelişmemiş bir türlü. Her bilgi kendi halinde kalmış. Bu sebeple sistematik bilgi birikimi yoktur diyebiliriz. Cevabımız Edirne olur. 2. Simyacılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Amaçlarından biri ölümsüzlük iksirini keşfetmektir. Evet, hep bunu aramışlar. Ölümsüzlük iksiri. Hatta Lokman Hekim'in bir rivayeti var. Lokman Hekim.
Baş harfi niye küçük yazdık? Şöyle denir. Lokman Hekim ölümsüzlük iksirini aslında buldu denir. Ama bu formülü eline yazdı ve o yağmurlu havada su elindeki formülü sildi. Bu şekilde ölümsüzlük iksirini bir kere daha yazamadı. Bu nedenle bulunamadı diye bir rivayet var. Aslında birkaç tane daha var rivayet. Ama bunu duymuş olun. Evet, simyacıların bir amacı budur. Ölümsüzlük iksirini keşfetmek. Dokunduğu değersiz metalleri altına dönüştüren felsefe taşını bulmaya çalışmak. Evet, hep bununla uğraşmışlar arkadaşlar. Değersiz metalleri altına çevirmeye çalışmışlar. Bunu da nasıl? Felsefe taşının var olduğunu ve bu felsefe taşıyla metalleri altına dönüştürebileceklerini düşünmüşler. Bunu da söyleyebiliriz. Arayışları bilimsel değildir, ruhsaldır. Evet, bilimsel değildir kesinlikle. Ruhsaldan da kasıt yani biraz sezgisel çalışmışlardır. Evet, bu da doğru. Yani 1, 2 ve 3 olur cevabımız. Üçüncü sorumuz gençler. Aristo tüm metallerin ateş, su, toprak ve hava olmak üzere 4 temel elementten oluştuğunu ileri sürmüştür. Buna göre verilen görüşlerin hangileri Aristo'ya ait olduğu söylenebilir. Ama önce biz Aristo'nun 4 element şemasını bir çizelim. Bakın ben şimdi size onu nasıl çiziyorum. Evet, şemamızı çizdik. Nasıl düşünmüş? 4 elementi yerleştirmiş. Biz de yerleştiriyoruz. Bakın şimdi ateş, karşısında su, burada toprak, şurada da hava. Ve Aristo diyor ki ateş ve hava sıcaktır. Ortak özellikleridir diyor. Sıcak. Sıcağın karşısında soğuk vardır, zıttı vardır diyor. Ve bu da hem toprağın hem suyun ortak özelliği olur diyor. Su ile hava ıslaktır diye düşünüyor. Islağın karşısında da kuru vardır, zıttı vardır diye düşünüyor. Buradan şu sonuç da çıkıyor aslında. Ateş kuru ve sıcaktır. Hava sıcak ve ıslaktır. Su soğuk ve ıslaktır. Toprak kuru ve soğuktur. Aristo bir şey daha ilave ediyor buna. Diyor ki doğadaki bütün katılar topraktan oluşmuştur. Doğadaki bütün gaz maddeler havadan oluşmuştur. Doğadaki bütün sıvılar sudan oluşmuştur ve enerji de ateşten oluşmuştur diye düşünüyor. Şimdi gelelim sorumuza. Aristo'ya ait olduğu söylenebilenleri arıyoruz. Sıcak ve kuru olan element hava mıdır? Bakalım, sıcak ve kuruyu arıyorum değil mi? Sıcak ve kuru. Hayır, ateştir. Yanlış. Tüm maddeler bu elementlerin farklı oranlarda birleşmesinden oluşmuştur. Evet, böyle düşünüyor. Doğadaki bütün maddeler bu dört elementten oluşmuştur diyor. Yalnız arada tahta yok arkadaşlar. Aman ha.
O filmlerde oluyor. Aman doğrudur, doğrudur. Her element sıcak, soğuk ve ıslak, kuru gibi özelliklere sahiptir. Evet, az önce görmüştük. Bakın sıcak, soğuk, kuru ve ıslak. Bu da doğrudur. Yani cevabımız 2 ve 3. Dördüncü sorumuz gençler, aşağıda görseli verilen maddelerden hangisi alşimistlerin yani simyacıların keşfettiği maddelerden değildir? Şimdi burada bildiklerimiz civa ve gümüş çok eski yıllardan beri kullanılan elementler. Gümüşten biliyorsunuz yani paralar yapılmış zamanında çok çok eskidir tarihi. Türkler de kullanmış, Farslar kullanmış, Çinliler kullanmış. Civa da o şekilde çok eski. Esans dediğimiz bugünün parfümü anlamında bitkilerden sentezleyerek, damıtarak parfümler elde etmişlerdir. Zat yağını da biliriz. Cabir bin Hayyan'ın keşfidir. Sülfürik asit yani H2SO4 günümüzde akülerde buluyoruz. Onun için akü asidi de denir. Ama pil daha ziyade kimyanın başladığı yıllara denk geliyor. O nedenle pil simyanın bir ürünü ya da alşimistlerin bir ürünü diyemeyiz. Cevabımız Bursa olur. Beşinci sorumuz gençler, bazı simyacıları vermiş, filozofları da diyebiliriz. Yaptıkları katkıları vermiş, eşleştirme istiyor bizden. Hemen şuna bakalım. Maddenin bölünemeyen yapı taşı atomdur. Bunu söyleyen kim? Demokritus. Çok çok eski yıllar. Yani ben 2'yi A ile eşleştirdim. Nitrik asit, hidrojen klorür, sülfürik asiti kim elde etmiştir? Cabir bin Hayyan elde etmiştir. Yani biri de B ile eşleştirdim. O zaman formik asidi de elde eden Ebu Bekir Errazi'dir. Yani üçü de C ile eşleştirdiğime göre BAC. BAC sıralaması burada var. Doğru cevabımız Bursa. Altıncı sorumuzda arkadaşlar bazı öğrencilerimizin simyacılarla ilgili bazı açıklamaları var. Yanlış arıyoruz. Bakalım kim yanlış söylemiş? Kıvanç ne demiş? Meyve kurularını artmak için kükürt buharı kullanmışlardır. Evet, çok eski bir yöntem arkadaşlar. Yani günümüzde bile kullanılmış aslında ama temeli çok eskiye dayanı. Doğru. Kıvanç yanlış söylemiyor. Buğra ne demiş? Parfüm olarak karanfil ve bazı bitkilerin damıtılması ile elde ettikleri esansları kullanmışlardır. Az önceki soruda esans vardı, hatırlayın. Dördüncü soruyu yanlış hatırlamıyorsam. Evet, esansları elde etmek için bitkileri kullanmışlardır. Buğra da yanlış söylemiyor. Kezzabı kristallendirme yöntemiyle Demokritus elde etmiştir. Meriç biraz saçmalamış arkadaşlar. Niye? Bakın şimdi. Kezzap neydi? HNO3. Ama kezzap normal koşullarda sıvıdır. Sıvı bir maddeyi de kristallendirme diyemeyiz. Katılar kristallenir çünkü. Bu kısım yanlış. Kezzabı Demokritus elde etmemiştir. Cabir bin Hayyan elde etmiştir. Bu da yanlış. Çok yanlış var. Meriç biraz çalışmalı dersine yani. Bakalım hızlıca şunları da. Yemek tuzunu gıdaların uzun süre saklanması ve bozulmasını önlemek amacıyla kullanmışlar mı? Evet. Hala günümüzde kullanılan bir yöntem. Balıklar tuzlanır mesela. Kışın tutan balıklar tuzlanır. Yazın yenmek için Doğru. Bunu simyacılardan öğrendik ama biz. Kilden çanak çömlek yapmışlardır. Evet, kazılar sonucu hala ortaya çıkıyor bunlar. Bu da doğrudur. Yani Meriç neredesin? C seçeneği yanlış. Aristo'nun maddeleri toprak, hava, ateş ve su olarak sınıflandırmasında fiziksel hali katı olan maddeler toprak sınıfında yer almıştır. Evet, ne demiştik? Şemayı çizmiştik. Toprak yazdık. Bir daha yazmayayım tekrar, uzun sürer. Toprak ve üzerine de katı yazmıştım. Hatırladınız mı? Katı. Yani katı olan bütün maddeler topraktan oluşmuştur ve bunları toprak grubu demiş. İşte bize neyi soruyor? Toprak elementlerini soruyor. Zaç yağı olmaz. Niye olmaz? Çünkü sıvıdır. H2SO4. Yine Cabir bin Hayyan'ın elde ettiği bir asit, kuvvetli de bir asit, sıvıdır. Katıları arıyoruz. Bakın toprak çünkü toprak grubu. Bakır da altın da bu gruba girer. Cevabımız 2 ve 3'tür. 8 gençler. Aşağıda verilenlerden hangisi Cabir bin Hayyan'ın simyaya katkıları arasında sayılmaz? Birkaç tanesi az önce söyledim aslında soruları çözerken. İmbik evet Cabir bin Hayyan'ındır. Fizik, kimya, eczacılık, astronomi alanında çalışma yapmıştır. Evet, tıpı da ilave edelim hatta. Tıp alanında bile çalışma yapmış. Çok önemli bir simyacı. Doğru. Nitrik asit, sülfürik asit gibi asitleri elde etmiştir. Hatta kral suyunu ilave edelim buraya. Kral suyunu da o bulmuş. Yani altın ve platine sembollerini yazdım. Etki eden kral suyu karışımdır. HCl ile HNO3 karışımıdır. Bu da doğru. Karıncaları damıtarak formik asit elde etmiştir. Bu bir soruda geçmişti aslında. Bunu yapan kimdi? Ebu Bekir Errazi'ydi. Bu Cabir bin Hayyan'ın değil. Kral suyunun bulunması, evet şurada söylemiş oldum. Bu da doğrudur. 9. Aşağıda verilenlerden hangisi simya ve kimyada ortak olarak kullanılan yöntemlerden değildir? Damıtma, Cabir bin Hayyan'dan gelen damıtma hala kullanılıyor. Ağartma hala kullanılıyor. Nerede? Mesela kayısılar ağartılıyor. Ne diyorlar kayısılara? Gün kurusu diyorlar. Bir de açık renkte olan, şu sarımtırak renkte olan var. O ağartılmıştır. Kimyasal kullanılmıştır. Kullanılıyor. Özütleme hala kullanılıyor. O dönemden gelen özütleme mesela aspirin eldesinde söğüt ağacından özütleme ile yaparız. Bu da kullanılıyor. Metalleri saflaştırma o dönemlerde kullanmışlar. Amalgamlar elde etmişler mesela. Ama hala kullanılıyor. Metalurji diye bir biliyorsun alt disiplin var. Ama santrifüjleme o yıllarda kullanılan bir yöntem değil. Peki santrifüjleme ne ki hocam derseniz, yani biraz çizmesi zor ama gençler ben şöyle çizeceğim size. Bunu nerede görüyorsunuz? Hastanelerde aslında bunu görüyorsunuz. Santrifüj aleti. Kesitini çiziyorum. Yandan görünüşü bakın şimdi. Şöyle bir neye benziyor biliyor musunuz? Düdüklü tencere gibi. Şurada bir kapağı var. İçeride bir yuvarlak bir şey var. Şöyle çizeyim. Buna tüpleri, kan verdiğiniz tüpleri bu şekilde sıralıyorlar.
Şöyle yatay bir açı var arada. Tabii ben bunu çok rahat çizemem. Bu kapak kapanıyor ve içerideki şu düzenek hızla dönüyor. Saat yönüne, saat yönünün tersine. Dönerken içerideki kanda bulunan katılar çöküyor. Dibe çöküyor. Ve bu şekilde kandaki plazmadaki maddelerin tahlili yapılabiliyor veya çöken maddelerin kütlesine yine tahliller yapılabiliyor. Bu yöntem simya dönemi yöntemi olamaz. Bakın elektrikli bir alet zaten. Bu sebeple cevabımız E oldu. Son soru gençler. Ne diyor? Yukarıda verilen bilim insanlarından hangileri modern kimyanın başlıca öncülerinden sayılabilir? Empedokles milattan önce yaşayan bir düşünür, felsefeci. Ama simyacı da diyebiliriz tabii bazı çalışmalarından dolayı olamaz. Ama Robert Boyle ne yapmıştır? Element tanımını yapmıştır. Başka? Gazlarla ilgili çalışmaları var. Boyle kanunu. Onun için Robert Boyle burada kimyanın başlıca öncülerinden biri kabul edilmiş. Aristo da biliyorsunuz milattan önce çok eski yıllarda yaşamış bir simyacıdır. Ama Antoine Lavoisier, tam ismiyle Laurent Antoine de Lavoisier, kütlenin korunumu kanununu ortaya çıkaran kişidir. Bilim insanıdır, kişi demeyelim. Kütlenin korunumu kanunu. Hala da geçerliliğini koruyor biliyorsun. Onun için ikisi kimyanın, modern kimyanın yalnız öncülerinden sayılır. Bakın modern kimya diyor zaten. Ne oldu cevabımız? 2 ve 4 oldu. Evet gençler, testimiz 10. soruyla testimizi bitirmiş olduk. Umarım bilgiler biraz daha hafızanızda yer etmiştir. Bundan sonra da soru çözümlerimiz devam edecek ama sizin bundan haberinizin olması için bizim hoca ailesine katılmanız gerekiyor. Bu sebeple ne yapacağınızı biliyorsunuz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, tavsiyelerinizi bekliyorum. Soru çözümleri için Instagram sayfama gelebilirsiniz arkadaşlar. Videoların açıklama bölümünde adresleri bulabilirsiniz. Şimdilik ben aranızdan ayrılıyorum. Hepinize iyi çalışmalar, iyi dersler diliyorum. Hoşça kalın.